Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bugün Bakış'ın ana konusu zorunlu deprem sigortası, aslında deprem ve Doğal Afet Sigortaları Kurumu. Ee, malum dün yine Kayseri'de bir deprem yaşandı. Biraz daha yelpazeyi genişletelim. Yine son zamanlarda sıkça karşılaştığımız afetler arasında sel ve dolu Antalya'da ve Ege'de yaşandı. Ee, biraz afetleri konuşacağız. Afetlere karşı ne gibi tedbirleri alabiliriz'i konuşacağız. Tabii bu tedbirlerin başında da zorunlu deprem sigortası yani DASK geliyor. Ee, programın büyük bir çoğunluğunu sizden gelen sorulara ayırdık. Öncelikle onu söyleyelim. Dolayısıyla bugün sorularınıza cevap vereceğiz. Artı sorularınızı da eklerseniz sevineceğiz. Bir de bir konunun bir konuyu daha parantez açmak istiyoruz. O da e, sel konusunu. Biraz sonra ne demek istediğim daha iyi anlaşılacak. Efendim bakış et n t v nokta com nokta t r bize ulaşacağınız elektronik posta adresi. Yayın arası içinde arkadaşlarımız sürekli sosyal medya adreslerimizi verecek. Sorularınızı iletebilirsiniz. Bir kısmını bugün cevaplayacağız, bir kısmını önümüzdeki hafta, haftalarda cevaplayacağız. Bakış başlıyor efendim. Evet efendim, DASK Genel Koordinatörü Sayın Erdal Turgut canlı yayın konuğumuz. Sizlerden gelen sorulara ve üzerine bizim sorularımıza cevap verecek. Sayın Turgut hoş geldiniz.
Hoş buldum ben.
Ee, aslında bir soru var. Bu soru bizim size sormak istediğimiz soruydu. İzleyicimiz sordu. Zaten bizim soracağım, sormak istediğimiz <laughs> soruları izleyicilerimiz soruyor.
Ne güzel.
Biz onlardan bir tanesini seçtik. Bizim de soracağımız soruydu. Ee, soru şu, diyor ki izleyicimiz, Doğal Afet Sigortaları Kurumu, DASK diyorsunuz ama sadece içinde bunun zorunlu deprem sigortası var, deprem. Bunun dışında başka bir şey yok. O zaman siz niye buna DASK diyorsunuz? Ya da ya da niye bunun içine diğer afetleri de eklemiyorsunuz? Tahmin ediyorum sizin de bu konuda bir e, bir müjdeniz var diyeyim ama uzun vadeli bir müjde mi?
Çalışmamızla, evet.
Buyurun.
Evet, inşallah kısaltmak için uğraşıyoruz o müjdeyi. <laughs> E, seyircimiz çok haklı bir soruyu soruyor. E, hatırlarsanız biraz eskiye gideyim o zaman.
DASK kurumu büyük Marmara depreminden sonra hemen kurulmuştu. O zaman en öncelikli konu depremdi gerçekten. Ama geldiğimiz noktada özellikle iklim değişikliği bize gösterdi ki Türkiye bir deprem bölgesi ama Türkiye aynı zamanda bir sel bölgesiymiş de. Diğer doğal afetlere de açık bir coğrafyamız varmış. Dolayısıyla bizi de hareketlendirdi bu durum. Biz DASK'ta dünya örneği bir çalışma yapıyoruz gerçekten. Hakikaten çok başarılı çalışma diyebilirim. Depremi cover etmek, depremi korumak adına. Bu güzel çalışmayı diğer doğal afetlere de uygulayarak aslında deprem, zorunlu deprem sigortasından konuyu çıkararak zorunlu afet sigortasına evirme konusunda fiziken çalışmalarımız başladı.
Yani nasıl başladı?
Ya nasıl başladı? Biz bu anlamda Türkiye'nin en önde gelen üniversitelerindeki hocalarla, bu konunun uzmanlarıyla bir ekip oluşturduk. Hı hı. Sonra sigorta sektöründeki arkadaşlarımız, profesyonelleri buna dahil ettik. Her kesimden, bugün Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan, İçişleri Bakanlığı'ndan, oradan bakanlıklarımızın hepsinin dahil olduğu bir çalışma şeklinde başladı. Ve inşallah hani bir sürü aşaması var bunun ama biz iki bin yirmi üçün başına zorunlu afet sigortasını hayata geçirmeyi planlıyoruz.
Yani bunun içinde ne var? Sel mi var?
Sel ana baştaki unsur. Onun dışında herhangi bir doğal afetin istisna olmayacağı bir durum. Aslında hepsi var diyebiliriz. Ama şeyden sel, seylap, yer kayması, hortum, atıyorum yanardağ püskürmesi, hepsini şey yapabilirsiniz.
Sel, seylap, yer kayması. Ama ana yapı aynı değil mi? Yani şöyle yine konutlar, yine e,
Evet. Bireysel.
yine bireysel, yine primler D A S'taki gibi, zorunlu deprem sigortasındaki gibi uygun.
Evet. Uygun.
Yani yine yapı aynı. Sadece bunun içine e, bir e, seli ve diğer afetleri ekleyeceksiniz.
Evet. Biraz o zaman detaylandırayım. Aynı dediğiniz gibi e, zorunlu deprem sigortası e, ana yapı olarak değişmeyecek.
Yani rica edeyim, evet.
Ana yapı zorunlu deprem sigortası e, devam ediyor. Zorunlu deprem sigortasına da zorunlu afet sigortasına dönüyor ve e, sel başta olmak üzere diğer afetler bu poliçeye teminat olarak, ek teminat olarak giriyorlar.
Heh, ek teminat olarak. Yani ben benim şöyle bir şansım olmayacak.
Evet.
Yani ben depremi istemiyorum. İşte Karadeniz bölgesindeyim.
Olmayacak. Hı hı.
Ee, işte en çok sel, sel afetinin yaşandığı bölge Karadeniz bölgesi, belli bölgeleri.
Hı hı.
Ben buradayım. Benim deprem gibi bir şeyim yok. Selim var, sel riskim var. Ben sel alayım, deprem istemiyorum. Olmuyor.
Yok, bu olmayacak. E, o poliçeniz e, tamamen bütün afetleri kapsayacak. Tabii şöyle olacak. E, biliyorsunuz Noyan Bey, İstanbul'da deprem e, yedi bölgede değerlendiriliyor. Risk bir yerde ne kadar fazlaysa primi görece ona göre diğer bölgelerden daha fazla. Burada tam tersi sel içinde uygulanacak. E, selde de görece riskin yüksek olduğu yerler var, düşük olduğu yerler var. Kendi içinde poliçede bu zaten birbirinde dengeler. Hani bu bizim için bir şans mıdır diyeyim, hani kötü durumun şansı olmaz ama E, Karadeniz'de sel riski çok fazlayken şey riski yok mesela. E, orada da deprem riski yok. E, Rize'de bir poliçe, DASK poliçesi kırk beş lira mesela. İstanbul'da üç yüz lira olan poliçe orada kırk beş lira. Dolayısıyla bu bunu kendi içinde dengeler bir pozisyona gelecek.
Ama e, sel ve diğer afetler ek teminat dediğiniz yine isteğe bağlı olacak değil mi?
E,
Ben yani ben onu istemeyebilirim.
hayır, öyle olmayacak.
Fix hepsi olacak.
Fix aynen bir
E ben apartman, apartmanın otuz, otuzuncu katında oturuyorum. Selle işim yok. Ne yapayım şimdi depremde?
tam demek istediğim tam demek istediğim o.
Eyvallah da.
Belki de oradaki dokuzuncu kattaki apartmandaki e, oturan e, poliçe sahibine herhangi bir prim bile yansımayacak. Yani biz top, tam onu dengeleyeceğiz.
Ha tamam şimdi oldu. Tamam şimdi oldu.
E, çalışma zaten tamamen bunun üzerine. Orada e, çok ufak derecede, belki eser derecede e, primlerle dengeleyeceğiz onu.
Tamam şimdi, şimdi ben çünkü şey farklı şey anladım.
Evet.
Şimdi e, şöyle izleyicimiz yani soruları biz aslında hazırladık önceden, hani ekrana verecekler ama ben yeni gelen sorulardan bir iki tane seçmek istiyorum izin verirseniz.
Tabii ki.
Arkadaşlara da buradan e, iletmiş olayım.
Estağfurullah.
E, iki, bir dakika, e, DASK'ı diyor, pardon. E, abonelik için yapılan DASK'larda neden düşük metrekare üzerinden poliçe kesilmesine sistem müsaade ediyor?
Hı hı.
Hem hasarda sorun oluyor hem de acente, şirketler ve DASK kurumu için prim kaybı oluyor. Noyan Bey, Erdal Bey'e yönetebilirseniz bu soruyu sevinirim diyor. Kuvvetle muhtemel bu bir acente diye tahmin ediyorum.
Ee, güzel. Evet.
Evet, ya siz ya aslında biz bunu birçok defalar konuştuk ama sistem demek ki buna müsaade ediyor.
Ee, çok defa vurguluyoruz. Ediyor, ediyor, maalesef ediyor. Hatta geçen programlarda da belirttik Noyan Bey, biz beyana dayalı yapıyoruz. Çünkü sisteme tamamen bunu entegre edemediğimiz için. Ee, bizim bununla ilgili bir çalışması var ee, İçişleri Bakanlığımızın. Bütün tapular artık online real time olarak şey yaptığı zaman artık metraj bilgisi tapudan alınması işlemi tamamen bittiği zaman bu dediğiniz tamamen gerçekleşecek ve artık kişiden bağımsız olarak doğrudan zaten poliçeyi yapan kişinin, acentenin ya da sigorta şirketinin önüne metraj doğrudan gelecek bağlı olarak.
Hmm.
Dolayısıyla herhangi bir metraj değiştirmesi mümkün olmayacak. Ama bu dönem içinde bu demek değildir ki e, yanlış bir beyan yapılsın, bundan faydalanılsın. Çünkü bunun e, hatırlarsanız çok şeylerini söylemiştik, e, handikaplarını söylemiştik.
Evet.
Yani orada poliçe yaptırırken çok, Elazığ çok kötü bir örneğiydi.
Ki yaşanmışlık.
yirmi otuz lira gibi küçük rakamları düşük maliyet yaratmak adına yapılan poliçeler tazminatlarda yüzde yirmi otuz hak kayıplarına sebep oluyor. Bu da en azından o sistem tamamen hayata geçene kadar çok dikkat edilmesi gereken bir konu.
Bir, bir şey soracağım Erdal Bey. Bunu e, acentenin anlama şansı var mı? Yani mesela acente şunu şu şekilde Tüketiciyi uyarabilir mi? Yani bakın düşük yapıyorsunuz, yarın öbürsü gün bir şey olursa hasar alamazsınız. Yani bunu bilebilir mi acente, onu anlayamadım.
E, elinde bir tapu yoksa, yani bunu bir kaydı yoksa e, bilemez ama şöyle bir şey olur.
Bilemez.
Eğer kötü niyet yoksa zaten e, görece sadece tapu şey için, o işlemi yaptırmak için bir makbuz niteliğinde sigortadan bağımsız gibi düşünüldüğü durumlarda e, ya şuradan bir tane poliçe yaptır gel e, mantığından değil, bunun gerçekten bir poliçe, gerçekten depreme karşı alınan bir poliçe olduğunu e, düşünürse acenta tarafı da sigortalı tarafı da zaten onun doğrusunu bulmak için uğraşıyorlar Noyan Bey.
Şimdi bugüne kadar biz pek böyle bir soruyla karşılaşmadık. Bana ilginç geldi. Çok makro bir soru ama izleyici sormuş. Bunu ben size ileteyim.
Buyurun.
Diyor ki izleyicimiz, D A S K kaç yıldır memleketimizde yürürlükte ve bugüne kadar kaç T L toplandı, kaç T L tazminat ödendi diye soruyor. Yani herhalde bir havuz sisteminde ne kadar bir meblağ olduğunu soruyor.
Ee,
Bir de ne kadar tazminat, yani hasar ödendiğini soruyor diye tahmin ediyorum izleyicimiz.
evet. Ee, söyleyelim zaten bu bilgileri her zaman veriyoruz.
Evet.
Hiç e, D A S K e, konusunda hiçbir şeyi e, gizli saklı yapmıyoruz. Her şey kamuoyunun önünde açık olsun istiyoruz zaten özellikle. E, iki bin yılından beri D A S K var. E, bugüne kadar e, yaklaşık şu anki fon e, bizim şey D A S K için e, topladığımız deprem kumbarası dediğimiz tutarı söyleyeyim ben size.
Hı hı. Evet, evet.
Bu on dört buçuk milyar tutarında şu anda civarında. Biz bunun üzerine bir nokta üç milyara yakında hasar ödedik şeyde. Özellikle en, en büyüğünü de İzmir'de ödedik. dört yüz otuz beş milyonla en yüksek hasarı ödedik. Elazığ var dört yüz milyonlara yakın. Bunları da kattığınızda yaklaşık on beş yirmi milyonları geçen bir rakam toplamış. Bu arada tabii D A S K'ın diğer harcamaları da var. Reasürans koruma harcamaları var. Onları da
Ya herhalde bir yerde bir kasada bu para durmuyor kuvvetle.
duruyor.
Öyle mi? Böyle mi duruyor?
Duruyor duruyor. Bu para, o, hayır hayır bu para on dört buçuk milyarımız bizim bu şeyde kasada değil ama bankada e, yatırımda duruyor e, orada.
Yoksa hani reasürans olarak yurt dışında mı? Anladım. <laughs> Neyse.
E, onun dışında bizim e, kendi paramızın e, üzerine bir de reasürans koruması alıyoruz. Bu vesileyle bunu anlatmış olayım. Yani bir izleyicilerimizde hiçbir zaman şöyle bir e, yanılgı olmasın. Bir gün deprem olduğunda acaba D A S K bu paraları ödeyebilir mi diye.
Evet.
Bu çok e, önemli bir e, endişe e, ama kesinlikle şey e, yapmasınlar bunu. Böyle bir endişe yersiz olacaktır.
Endişeye mahal yok.
Mahal yok çünkü şöyle bizim o paramızın üzerine siz çok daha iyi bilirsiniz.
Estağfurullah.
Reasürans koruması dediğimiz bizim de kendimizi sigortaladığımız bir yapı var zaten dünya üzerinde. Dünyada çok itibari şirketleri aracılığıyla biz D A S K'ın ödeme kapasitesini onlara sigortalarak kırk altı milyara çıkarmış vaziyetteyiz.
Bunu da iki sene içinde yaptık. yirmi beş milyarlar civarındaydı DASK'ın ödeme gücü. Biz kırk altı milyarlara çıkarttık. Bu her sene tedricen e, sigorta havuzunun büyüdüğü oranda da artırıyoruz bunu.
Yani şunu söylüyorsunuz, eğer bir büyük bir deprem olur ise e, hasarı biz işte vatandaştan topladığımız primlerle falan değil de yurt dışından ödüyorlar.
Evet. İkisi birlikte.
Peki tamam ama ama yani ağırlıklı ağırlıklı res yurt dışındandır herhalde.
İkisi birazı buradan birazı o. Evet. Şimdi aynen öyle. Deprem kumbarasında biriktirdiğimiz paranın hepsinin bir anda gitmesini istemediğimiz için zaten bu üstteki korumayı da satın alıyoruz. Orada ortaklaşa bir ödeme durumu var. Uzun yıllar boyunca bu kumbarayı ne kadar biriktirirsek bizim yapacağımız bundan sonraki sigorta maliyetleri olsun, yapacağımız korumanın büyüklüğü, seli katıyoruz, onu katıyoruz. Bu çok daha büyüyecektir. O anlamda hiçbir endişesi olmasın vatandaşlarımızın. DASK yaptığı anlaşmalar ve sahip olduğu varlıklarla kesinlikle bu doğabilecek hasarları ödeyecek güçtedir.
Olası İstanbul depremine hazır mısınız?
Çok, yani bütün planları buna göre yapıyoruz Noyan Bey. Olası İstanbul depreminde sigortalı, yani DASK'taki sigortalı hasarı otuz altı ile kırk milyar civarında tahmin ediyoruz. Zaten kırk altı e, rakamı da oradan geliyor. Bunu marjlı olarak alıyoruz. Ve bütün e, planlamalarımız e, İstanbul, olası İstanbul, Büyük İstanbul depremi için. Zaten e, normal şartlarda diğer bölgelerimiz bu kadar kümül oluşturmadıkları için bizim kendi içindeki e, bütün gayretimiz, e, bu sadece şey de değil bu arada, e, depremin ödeme gücü olarak düşünmeyin bunu. Deprem olduktan sonra o e, hasar dünyasının da yönetilmesi lazım. En kısa zamanda vatandaşlarımızın, sigortalarımızın tazminatlarına kavuşması e, gibi kısımlarda, örneğin e, bundan önce hatırlarsanız İzmir'de bayağı şikayet konusu olmuştu. Farklı metodolojilerle farklı hasar değerlendirmeleri gibi var.
Halen var o şikayetler. <laughs> Var.
İşte inşallah onu gidermeye çalışıyoruz.
Burada da var.
Bunu sıfıra getirmek için büyük gayretlerimiz var. Bunların çoğunu hayata geçirdik, geçireceğiz. Allah korusun inşallah olmaz da olabilecek muhtemel bir depremde bunların çok hızlıca çözülmesi için birçok tedbir aldık, yaptık, yapıyoruz inşallah.
Peki seri biraz cevaplandırabilirsek iyi olur.
Hı hı.
Süremiz de daralıyor. Bir izleyicimiz diyor ki krediyle ev almıştım. DASK ödemesi var. DASK yaptırdım ancak evim çürük raporu raporda yıkıldı. DASK ödemesi yapılması gerekir mi diye sorar.
E, zaten sigortası varsa ve herhangi bir problem yoksa, ha deprem yok, o zaman yok.
Deprem yok. Deprem yok. Hayır. Çürük raporuyla yıkılmış konut.
Biz de en bizim zaten sıkıntılı konularımızdan bir tanesi bu.
DASK'ı var.
Biz deprem kaynaklı hasarları ödüyoruz. Dolayısıyla o e, oturulamaz kaydı başka sebepten, eskimeden, e, diğer korozyondan kaynaklanıyorsa maalesef DASK kapsamına girmiyor.
Peki bir başka izleyicimiz şöyle söylüyor. Tamamı ticari işletme olan yerlere DASK poliçesi yapılmaması gerekirken bazı acenteler yapıyor. Hasar anında kesinlikle para alamayacaklar ama sigortalı bunu bilmiyor diyor. Böyle bir şey olası mı?
Ee, bizim orada o kapsama giren ticari yerler sadece binanın oturuma e, açık olan binaların alt katlarındaki o küçük şeyler, e, küçük dükkanlar diyeyim, e, bürolar diyeyim. E, kendi içinde şeyse, konutsa, oturuma açıksa ancak yapılabiliyor.
Anladım. Evet, bu soru çok geliyor ama ben her yayında gelse de bu soruya sizin cevap vermenizi özellikle rica ederim.
Estağfurullah.
DASK teminatları çok düşük. Ben evimi DASK yaptırdım. Piyasa değeri evimin beş yüz bin T L ama DASK yüz elli bin T L. Ben bu parayla evimi bile yaptıramam diyor. Burada bir hata yok mu diye sorar.
E, Noyan Bey, aslında hata yok da şöyle bir şey var. E, görece haklı seyircimiz. Şimdi öncelikle bu seneden kaynaklı üç yüz yirmi bin liraya çıkarttık biz biliyorsunuz maksimum teminat tutarını. Bu sene e, enflasyon e, çok ciddi şekilde arttı. Biz e, Eylül ayında bu çalışmaları yapıyoruz ve bir artış e, yapıyoruz. Bunun dayanağı da e, Çevre Şehircilik Bakanlığımızın açıkladığı metrekare birim maliyetleri. Şimdi bununla ilgili önümüzdeki günlerde herhangi bir değişiklik olursa biz de bunu hayata geçireceğiz. Hatta bundan önce e, siz daha iyi bilirsiniz, yılda bir yapılıyordu bu değişiklik.
Evet.
Belki bunu üç ayda, altı ayda bire çeksek mi diye daha hızlı takip edelim e, bu konuyu diye e, bir niyetimiz var e, o anlamda. Yalnız e, şunu ben de her seferinde özellikle belirtmek isterim. Piyasa rayici satış fiyatları bizim deprem hasa, deprem tazminatı için konumuz değildir.
Evet.
Biz yeniden yapım maliyetini ödüyoruz. Bunun da dediğim gibi açıklanan bedeli bin beş yüz sekiz lira metrekarede.
Şeyi, e, o arsanın e, aslında e, depremle alakası olmadığını, o arsanın hala o kişinin
Mülkiyetinde olduğunu.
mülkiyetinde olduğunu ve ben şuna bir ekleme yapayım eğer izniniz olursa, asıl değerli olan arsa.
Estağfurullah, ne demek? Evet, evet.
Yani bu İstanbul'da da böyle, Türkiye'nin hemen hemen tüm illerinde böyle değerli olan arsa. Yani konutu yaptırmak dediğiniz gibi işte bir, bir rakam ama asıl asıl meblağ arsa. Arsa da zaten sizin. Ha diyorsunuz ki burası kırk daire, kırk katlı binaydı, işte otuz daireli binaydı. Hepimiz bir araya geldik, arsayı yaptırmadık. Fark etmez. O arsada zaten sizin payınız var. Yani e, dolayısıyla biraz biraz da buradan seçeyim.
Evet.
DASK yapılan bir apartmandaki bir daire deprem yaşarsa ve hasar almaz ama apartman ağır hasarlı olursa DASK'tan nasıl yararlanılır?
E, poliçesi yoksa alamaz zaten de orada o o zaman zaten ödüyoruz.
Poliçesi varsa?
E, ayrıca e, o binadan binanın e, ortak alanlarını da biz e, kapsıyoruz. Orada da binanın e, şey e, bağımsız bölüm sayısı oranında binadan kaynaklı hasarı da e, sigortalımız alırlar.
Hı hı. Ee, Merhaba, miras kalan bir gayrimenkulü üzerimize alabilmek için D A S çıkarmak istiyoruz. Belediyeden gayri, gayrimenkulümüzün ulusal adres kodunu alamıyoruz. Bu yüzden de D A S da alamıyoruz. Bu ilginç bir soru.
Ee, bu, bu pratik bir şey, şey de aslında, yani bizle ilgisi olan bir şey değil de o belediyelerle ilgili şey.
Ben, ben hiç... Ama D A S K'ı zorunlu istiyorlar anladığım kadarıyla.
İstiyoruz. Orada e, buna benzer bir soru geçen hafta da vardı. D A S K yüz yirmi beşi arayabilirler ya da bize doğrudan mail atabilirler. Biz bununla ilgili bir çalışma yapabiliriz. Acaba sistemsel bir sıkıntı mı var? Yoksa e, normal şartlarda belediye alanı içinde olan her yerin olması lazım. Hani bazı bölgeler şey kalıyor. Köy mü, belediye mi, arada böyle geçiş olan yerler oluyor. Öyle değilse bu burası olması lazım. Hani biz de yardımcı olmaya çalışırız bize yönlendirirlerse.
Son soru, D A S K haricinde normal sigortaya deprem poliçesi yaptırabilir miyim?
Ee, evet, geçen sefer konuştuğumuz gibi D A S K başta olmak üzere. D A S K öncelikli, zorunlu.
Bunun altını çizelim. Yani ben D A S K yaptırmayayım, gideyim bir konut paket poliçesi alayım, içine de e, deprem teminatını da ekleyeyim.
Evet. Yok.
Böyle bir kavram yok.
O olmuyor. O olmuyor. Özellikle bunu iki, iki türlü düşünelim Noyan Bey isterseniz. D A S K olması zorunlu. Altta bu olacak. Üzerine e, alacak sigortalımız e, teminatını. Hatta ve hatta e, bu, bu vesileyle tekrar söyleyeyim. Orada D A S K e, teminatının düşük olduğu düşünülüyorsa zaten üstüne alsın e, seyircilerimiz. Diğer sigorta şirketleri veriyor bu teminatı. İstedikleri kadar da artırabiliyorlar. Orada bir sınırlama da yok.
Buna bir ekleme yapayım. Hatta bugünkü konjektürde D A S K'ın üzerine paket konut poliçesi yapılması bence artık e, zorunlu, elzem.
Neredeyse zorunlu. Evet, elzem oldu gerçekten.
Bunu kabul edelim. Yani bunu da söyleyeyim.
Gerçekten.
Ee, Erdal Bey çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim Noyan Bey.
Ağzınıza sağlık. Sorulara yoğun cevap verdik. Tahmin ediyoruz birçok kişinin de kafasındaki soru işaretlerini bu vesileyle gidermiş olduk. Ee, ama önümüzdeki hafta yine Erdal Beyler bizlerle birlikte olacaklar.
İnşallah.
Yine bu soruları ve bugünkü gelen soruları cevaplandıracağız. Tekrar teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ah, efendim Bir Bakış programının sonuna geldik. D A S K Genel Koordinatörü Sayın Erdal Turgut bizlerle birlikteydi ve sizlerin yayının tamamını zaten sizlerden gelen sorulara ayırdık ve canlı yayında gelenleri de ayırdık. Ee, Perşembe günü aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.